Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Değerli Vuslat Yolcuları Derneği hayırseverleri, Rabbim her birinizden razı olsun. Şu anda sizlerin göndermiş olduğu hayırlarla bir su kuyusunun daha açılışındayız. Şükürler olsun. Burada yaklaşık bir haftadır mücadeleler veriyoruz ve bu köye de yolumuz düştü ve kardeşlerimizin suya ulaşamadığını öğrenince hemen buraya da bir su kuyusunun mücadelesini başlattık ve şükürler olsun sizlerin hayırlarıyla buraya 70 metre sondaj vererek su kuyusunun tamamlanmasına vesile olduk. Rabbim her birinizden razı olsun inşallah. Bu su kuyusunun açılmasında bizlere hayır gönderen Nermin Türk'ten başlayarak Hatice Karnıkara, Mehmet Çaycı'dan başlayarak Süleyman Yaşar'a kadar, Süleyman Yaşar Allah razı olsun senden, ta aşağıya kadar kaç tane hisse bağışlamışsın, Rabbim senden razı olsun. Süleyman Yaşar'dan başlayıp tekrar Ahmet Arıkan'a kadar birçok hayırseverimizden Rabbim razı olsun inşallah. Rabbim dünyada da ahirette de sizleri hiçbir şeye muhtaç eylemesin inşallah. Rabbim size ve ailenize iman nurunun en güzel nurunu nasip eylesin inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Şimdi çok sıcak, ne kardeşlerimizi bekletelim, ablalarımızı, anne.